<laughs> Bir sus ya. Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün bu videoda TSK'da yıllarca görev yapmış ve ardından hurdaya çıkmış gerçek bir tankın içinde 24 saat geçireceğiz.
Şu havalara bak.
Tankın güvenliğinden sorumlu bir kişi var. Tankı kontrol ediyor, içine çocuklar falan girmesin diye. Tanka akşam iftardan sonra herkes bayılmışken gireceğiz. Nano Prospect'ten Overlord yani Can Yozar. Can Yavuz para yolla. Saat versene saat. Saat 9:14.
21.14 yani 9.14 aynen.
İftardan sonra geldik. Şimdi yavaştan içeriye gireceğiz. Ondan sonra göstereceğiz. Hadi gir içeri, birisi gelecek hırsız gibi. Çok heyecanlandım. Sesin yankı yapıyor ya. Oo, senin ne kötü. Sen çok uzaktasın oğlum.
Aynen çok uzaktayım. Ramazan birazdan tankın içine giriş yapacak.
Karnım ağrıyor.
Tabi girebilirse.
Çantada kırılacak şeyler var, güzel al.
Ver.
Vallahi karnım ağrıdı. Kaldır.
Düştüğümüz hallere bak. Lan Ramazan.
Sağ kolum uyuştu.
Oğlum çok korkunç lan bu tankın içi.
Dışarıya yankılı çıkıyor, çok bağırmayalım. Tamam gel.
Kaç dakikadır? 4 dakikadır. <laughs> Tam 5 dakika geçmiş.
Tankı gösterelim. Bakın buralarda gerçek orijinal tank. Çok niye sessiz konuşuyorsak. Top ağızları.
Ne için kullanıyorlar ben de
Ha, bu tutamak lan bak. Tutamak aynen.
galiba.
Şurada koltuk varmış ya bak.
Şunları oynasak çalıştırır mıyız ki?
Hı. Bak şimdi patlatacağım.
<laughs> Şaka maka düşün sana lan çalıyor.
<laughs> Kim sıkıyormuş? Çakıştırma diyor.
<laughs> Çalıştırma.
Şebeke mesafe skala diyor bak. Işık şiddeti, telemetre komuta. Bu ne lan? Dur bakayım ben, bir şey gözüküyor.
Oğlum orası şey lan, dürbün dürbün.
Tek taraflı dürbün mü olur lan? <laughs> Neyse bu da dürbün. He bak kapak, bu kapak şey arkadaşlar. Bu kaynaklamışlar yukarıdan. Altta tahliye geçidi var. Askerlerin acil durumda girmesi için herhalde, tam bilmiyorum. Oradan girdik. Konsol var. Gözüküyor mu? Burada konsol var. Arkalarında tuşlar var. Büyük ihtimal ateş etmek için.
Şurası gözüküyor mu? Türkiye Cumhuriyeti Kara Kuvvetleri Komutanlığı. Yani resmi orijinal bir tank. Burada da şeyler gözüküyor. Bilgiler. Bu kaç tondu? Bir baktıydım ha. 49 ton ama. Bak.
49 ton mu lan?
Hı. Saf demir oğlum baksana.
Oğlum ham oğlum şuna baksana, bu ne ki lan? Tırtıklar.
Bu şey yukarıyı. Yukarının ağzı farklı dönüyor ya.
Ha aynen aynen.
Bakın şurada da burası gözüküyor mu? Bu tankı kontrol etmek için gaz pedalı, debriyaj, vites de vardı burada, dur. Nerede? Ha. Bak vites de burada. Gözüküyor değil mi orada flashla?
Gözüküyor.
Böyle. Şuradan ayrı bir çıkış var herhalde. Burası serin lan. Ana.
Giriş yerindesin neyse.
Siktir. Bu ne lan?
O ne oğlum? Ne buldun lan?
Haydi bismillah. Bu ne lan? Ana bıçak şey mi bu?
Oha.
Vallahi ilk defa görüyorum bak.
Bıçak koydukları şey falan var onun içinde lan.
İki defa falan girdim, yeni görüyorum bunu. Bugün iftarımızı yaptık. 9'u geçti yani iftardan sonra geldik. Bugün sahurumuzu yapacağız. Ardından yarın iftara kadar falan burada 24 saat geçireceğiz. Mermi konulacak herhalde, mermi erzak falan koyuyorlardır yani. 200 like gelirse top yataklarını sokarım.
El frenine benziyor ama.
Bence o şey silahlar emniyet oluyor bak o şeyin. Bak şurayı göster. Bu top yatağı. Şuraya topu koyup sıkıyorlar ya. Bunun çalışmaması için emniyet oluyor ya silahta, bence o gibi bir şey.
Oha. Vay be. Harbiden oğlum.
Ne yazıyor? Yağ takviye göstergesi servis talimatı. Bu saat kaç göstersene? Dur odaklamadı. Saat 1'e 5 var. Mekan hazırladık kendimize. Şöyle poğaçamız var. Çayımız var. İçeride bir yağ kokusu var. O biraz rahatsız ediyor, yoksa oksijen falan. Alıştık, ter falan olmuyor. Şimdi yemeğimizi biraz yiyeceğiz. Ardından kendimize bir yatacak, ufak uzanacak bir yer yapıp sahura kadar artık ne yaparız bilmiyorum. Çaylar. 4 tane fakir köftesi.
Tanıtımını.
Bu ne? Bu ne lan?
Menemen. Mantarlı menemen.
Menemenimiz var. Zeytin. İçine suyumuz var. Çay var.
Çay var çay.
Gelin selam. <laughs>
Şunu aç. Oğlum ben yemek de istemiyorum, bitiririz bak.
4. 4 var. 2 koyalım. İkişer köfte var. Yok.
Gerçi köfte var, mantar var, ekmek var.
Tamam.
Abi ye gitsin ya. Ben hepsini
Halimiz itten beter, keyfimiz paşada yok.
Para böyle yenir amına. Aklınız var mı sizin?
Şey lan. Bak dönüyor baksana, ayarlayabiliyor musun ki onu?
Bak şimdi deney yapacağım. Bak niye? Konfor görüyor musun? Kafan vurma diye adam ne yapmış bak.
Şu an efsanesi.
<clears throat> Efsane miyim?
Vallahi billahi. Börek çok güzel olmuş. Bunu kaldır.
Börek değil o.
Bak var mı diyeceğim şey patron? Bu boş insan olduğu için. <laughs>
Ağzımda bak. Ağzımda yapsana konuşulmaz. Terbiyesiz. Şakayı
Sükut altın demişler, her aç dua et Allah'a. Gurur aşkı korur sanırsın ama zaman sabredenin yanında olur. Bir gün hiç çalmazsa kapının, hep boşluk sayarım, çok yanar canın.
Herkesin bildiği şarkıları çal.
Daha herkesin bildiği şarkı zaten o, sen bilmiyorsun.
Pop.
Bozar mı sandığın acılar,
Belaya atlar giderim.
belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi atlar giderim. Bozar mı sandığın acılar.
Sandığın acılar. Oğlum insan sesini ben duyuyor musun? Paranoyak oldu ya. O psikolojik bence. Çünkü duyuyor, kapatmıyor, susuyor. Bizi takip edemez yani. Biz niye dursun ki burada sabahtan akşama? Yani kaliteli biz
Oğlum sen bembeyazsın, ben mi kapkara bak.
amına koduğumuz zencisi niga. Beni ve bu izleyeni tek bir şeyde eğlendir hadi.
Eğlendiremem ama ağlatırım.
Siktir git ya.
Anam. Tamam söyle.
Ama sikeyim yine ben eğlendireceğim sizi. Anlatıyorum şimdi fıkra. <clears throat> Bir adam çıplak şeyde dolaşıyormuş ormanda. Fille karşılaşmış. Fil adama ne demiş? Bu kadar ufak hortumla nasıl nefes <laughs> alıyorsun demiş. Şuraya cidden ağrı girdi. <laughs> Komik oğlum, ne şey yapıyorum? Anlamadın mı? Salaksın çünkü. Vallahi şöyle durma.
Sigara içebiliyor muyuz abi?
Burası çocuk kanalı hacı. Ben daha 17 yaşındayım. Dur ben evde şaka yazdıydım ya. Ne yazdım?
Sigara nerede?
Çık. Böyle bir yatak yaptım kendime naçizane. TSK bana internet bağlat. Burada yatayım. Bak ızgarayı döşedim. Buraya da şeyi döşedim. Oh.
Mevzunu ver ya. Oğlum sen de içsene ondan hep çay çay, sen nereye kadar lan?
Sus.
Ramazan'ın güzelliği.
Ne yapayım? Şeker olmak suç mu? Ben mi istedim şeker gibi olmayı? Allah böyle yaratmış.
Bum be ara.
Atıyordu. Valla bir bak.
Bu tankın niye burada olduğunu anlatmak ister misin? Çekeyim, anlat.
Bu tankın kanka sen anlatsana amına.
Dur bekle.
Şaka yaptım, bir şey yok. Götüne sok.
Anlattırmayacağım tabi. <laughs> Bu kanalın sunucusu benim.
Tipini siktim çok.
Merhaba, nerelisiniz? Niğdeliyim. Niğde'nin en meşhur yemeği ne? Patates. Beni bilen bilir, bilmeyen kendini bilir. <laughs> Ben para için %90 aklınıza gelecek her şeyi yaparım.
Öyle bir çekeyim rahatça konuş amına.
Doğru amına koyayım. Seni ben niye diye para veriyorum? <laughs> Ha, yaparken bazı şeyler rahat olurum, bazı şeylerde utanırım ama yaparım. <laughs> Para için yapmak istediğiniz, yaptırmak istediğiniz şeyler alta yazarsanız bunu bir seri yapar, her bok yaparım para için. Buradan size sözünü veriyorum.
Arkadaşlar bu çocuğa IBAN'dan para atın, yapmayacağı şey yoktur. Adım gibi eminim bakın.
Fakiriz.
Yani aynen.
Bak bak paçamdan bak. Şuna bir göstersen. Bütün çoraplarım delik. Aman oğlum delik değilse şimdi zengin gibi gözükeceğim. Aha, al. Al işte.
<laughs> Şerefsiz. Al işte çay döktü.
Göster.
Hemen bir twerk yap.
Tamam, işte twerk yapmadık da dedirtmem kimseye. Saat 3:41. Kere su almamışız. Su içmek için çıktık. De tuvalet ihtiyacını karşılıyor. Ondan sonra hemen gireceğiz. En fazla 5 dakika sürer. Sabah ezanı okunuyor. Duyduğunuz gibi saat kaç?
54.
Konya için sahur vakti. 3:54. Hadi. Şimdi biraz sonra uyuyacağız büyük ihtimal. Babalar uyur. Görüşürüz. Sen mi yapıyorsun? Ödüm patladı seni s**eyim. Vallahi sürünüyorlar sana. Vallahi ben de ilk defa tankın içinde ne rahatmış. Yani alayım bir tank var.
<laughs> Alayım bir tane.
Ha? Korktum ya.
Sana yemin ederim.
Demirli falan yerde yatıyoruz ama cidden yattığımız yer rahat.
Bok rahat.
Allah benimki dehşet. Benim uyku tutmuyor ama bu tankın içinde olduğumuz için değil. Yani mal gibi alışkanlık oldu. Yaklaşık bir haftadır karantinada sabah 7-7.30 gibi uyuyorum. Gece uyku tutmuyor beni. Büyük ihtimal ne yazayım ama ben sabah uyuyup akşam 6 gibi kalkacağım. Nerede öyle oluyor. Uyumazsak sabah video çekeriz. Eğer uyursak akşam iftarda görüşürüz. Boğazım.
Hava gözüküyor mu? Oğlum aynama yatmışsın. Ananı sikeyim. Ananı avradını. İftara 20 dakika mı? Of.
Çekiyorsun değil mi?
Oğlum gece ne rahat lan. Boğazım vallahi bu şey olmuş. Of. Tipine bak.
Mal gibisin.
Yukarı kaldırıyorum.
Sana güvendim amına koyayım.
Ben 3 gibi 4 gibi uyandım amına gibi etrafa baktım. Daha çok var diye geri yattım. Şu an kaç dakika var ama iftara bir bakalım. Yaklaşık. Oh. 5 geçe okunuyor. 15 dakika var. Yaklaşık 20 küsur saat olmuş. İftara yiyecek bir şeyimiz yok. O yüzden bir saatte bizi uğraştırmayın. Bugün bu videomuzda YouTube'da yapılmamış gerçek bir tankın içinde 24 saat kalmaya çalıştık. İlk başlarda rahattık. Yatıyorken yerimiz rahattı. Ama sabaha karşı uyumuşuz. Akşam kalktık. Her yerimiz tutulmuş. Umarım eğlenmişsinizdir. Beni sevdiyseniz kanala abone olun. Videoyu sevdiyseniz like atın. Aşağıda yazın. Reis boynuma dola filan. Sevmediyseniz de şu şu kısmını sevmedim. Şöyle yapsanız daha iyi olur falan. Bize öneriler verin. Teşekkürler.